Tekrar hoş geldiniz amcacığım. Hoş geldin dedik.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Maşallah.
Yayını yaptığımız için Allah razı olsun. Şu Avrupa'da yani ne mutlu.
Eyvallah.
Elhamdülillah.
Siz de geldiğiniz için bize daha bir mutlu bugün.
Allah razı olsun.
Hasan amcacığım, biz sizinle bir programda karşılaştık Bonn'da.
Belki doğrudur.
He, orada çok güzel muhabbetim vardı teyzemizle, yengemizle.
Allah razı olsun. Ben de ya öyle keşfediyorum.
Bir de
Ben seni gördüm gidiyorsun orada.
he, biz arka taraftaydık.
Evet.
Sonra sahneye çıktık. Siz ön taraftaydınız o zaman. Yer değişti.
Tamam, doğru.
Hasan amcacığım 54 sene biliyordum ama 55 seneyim.
55 sene.
Ha, yemeyelim bir seneyi bak.
Günü günü de hesap ediyorum. 55 sene.
55.
Elhamdülillah.
Sen gün mü sayıyorsun öyle?
<laughs> Gün saymıyorum da. Ver işte Cenab-ı Allah'ın şeysi ne diyelim.
Ya ama o günkü muhabbetinize mest olduk.
Allah'a şükürler olsun.
Salonda mest olduk.
Ama şimdiki evliler yani çarşıdan bir elbise al, eskidi mi yeniden tekrar al, hemen boşanıverler, atıverler. Ne hikmet, evde çocuğu bırak yallah, yallah. Bırakıp bırakıp gidiverler.
Kimisi evlenmiyor bile.
Şimdi ha, 6 ay durmayın, 3 ay durmayın.
Hiç evlenmiyorlar bile yani.
Ha,
Sen evlileri boş ver. Oraya kadar gelenler yine iyi. Almanların bir atasözü var. Ne diyor? Oft verliebt, selten verheiratet. Yok, selten verlobt, gar nicht verheiratet.
ha.
Bak, anladın değil mi? Şimdi anlamayanlara da tercüme ediyoruz.
Ay tabii tabii.
Oft verliebt. Ekseriyet sevdalıdır. Selten verlobt, bazen nişanlıdır. Gar nicht verheiratet. Hiç evli değildir. Almanların şey bu, atasözleri.
Doğru, doğru.
Atalar batsın bu dünya diyelim. Böyle düşünceler batsın. Hasan amcacığım, memleket nere?
Memleket, vilayetim Düzce, Yığılca, kazam Yığılca, Aydın Yayla Köyü.
Vilayetim Düzce, sözüm de Düzce'de.
Şey, tabii artık kazasından, vilayetimden Düzce.
Sözüm de Düzce. Vilayetim de Düzce, sözüm de Düzce diyoruz.
Sözümde, sözümde, özümde Düzce.
Eyvallah, işte bu.
Elhamdülillah.
Bak Hasan Şişmanoğlu vardı bizim bir Hasan abimiz. Buraya devamlı geliyor, sakallı, belki görmüştürsün. O burada koltukta önce sıkıldı, rahat etmedi. Dedim Hasan abi, o da adaşın oluyor senin.
Doğrudur.
Dedim Hasan abi şöyle bir rahatla, rahat otur.
Serbest ol.
He, serbest ol.
<laughs>
Biz bize şimdi 2 saat sohbet edeceğiz.
Allah razı olsun.
Bugün sen şöyle düşün bak. Teyzemle bugün sen düğün günün. Senin güzel bir programını yapacağız burada. Toplandık gençlerle.
İnşallah.
Hüseyin'im ilahi okuyacak.
İnşallah.
Biz ilahi okuyacağız.
İnşallah.
Öyle bir program yapalım size.
Allah razı olsun. Ne
Arasında da sohbet edelim.
Bizi davet ettiklerin için, götürdüklerin için Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Ne mutlu.
Teyzem siz de hoş geldiniz. Yani devamlı gülüyor. Sen tembihlemedin değil mi? Devamlı güleceksin stüdyoda diye, gülümseyeceksin. Öyle bir şey demedin değil mi? Stüdyoda devamlı gülümsemen lazım hanım. Yoksa evde gelince hesap...
Hayır, hayır, hayır.
Canım artık neyle bu zamana kadar işte nasıl göttük göttük elhamdülillah.
Ne diyorsa biliyor musun?
Hı?
Sen bunu evden çıkarken ya devamlı gül mü dediğinde ya.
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 Tabii ben gülüm o.
Allah. <laughs> Tövbe ya.
Hacı amca bak içeriden rejiden de puanını aldım. Bak içeriden gülmeler tam buraya geliyor.
Allah.
<laughs>
<laughs> Şimdi hakikaten aldık kolay değil. Şimdi görüyorsunuz 6 ay bir sene olmadan hemen evlenip bırakıp bırakıp gidiyorlar. Karı kocayı adamı atıyor evden polisle. Ondan sonra da karı sen kimsin diye bir dakika karıyı atıyor. Evde çocuğu bırakıyor. Ama hakikaten aldı bu 55 sene dile kolay. İyi günümüzde oldu, kötü mü? Ama çünkü peygamberlerin sözü var. Sabır, sabır, ille sabır. Sabırdan başka bir şey yok. Herkesin kendine göre problemi olur.
Öyle.
Ama gene sabır etmek lazım. Hiçbir peygamber yani alıp da bir sene alıp da gelecek sene bir karı almadı ki.
Ya.
Herkes aldığı karıyı ömrü boyunca şey ettiler. Ne zenginler vardı. Karı değiştirmediler.
Nikahta tuttu. Hacı amca şimdi hani bu zamanda boşanmalar dedin ya, onlar özleri de Düzce değil, memleketleri de Düzce değil. Demek ki o yüzden tez boşanıyorlar.
<laughs> Herhalde öyle.
<laughs> Senin gibi özü, sözü, memleketi Düzce olsa adamların.
Öyle.
Teyzem siz de 55 senede hani aslında yuvayı dişi kuş yaparmış. Öyle atasözü öyle.
Dişi kuş evet.
Her ne kadar
Dişi kuş yaptığım için ben hiç istemedim buna.
her ne kadar hep Hasan amcamız konuştuysa bak böyle dedi bak. Ha, bu işaret yaygın bizde.
Tamam.
Şimdi 55 senelik aslında insanın diline kolay geliyor ama burada çocuklarınız, torunlarınız, bilmiyorum sayısı kaç torununuz var ama hepsini teker teker yetiştirip hem de bir aile içinde kavga etmeden, ya tamam ben seni daha çekemiyorum yeter artık demeden 55 sene buraya kadar gelmiş. Hem de öyle bir muhabbetinize şahit olduk ki inşallah ileriki dakikalarda olacak.
İnşallah.
Buyurun.